Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Yüksek bir kuyunun içine atlayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Wow.
Lan burası çok eğlenceliymiş. Hava akımı yok herhalde. Zıplıyorum, havada asılı kalıyorum. <laughs> Dur bakalım şu etrafı dolaşalım. Bakalım burada neler varmış. Kimmiş bunlar? Oyunun yapımcıları. Bakalım başka neler varmış. Dur lan dur, gitme, bekleyin beni. Aha, orada bir abla var. Bir dur ona bir soralım bakalım. Abla selamun aleyküm. Bu oyunun amacı nedir ya, bana bir anlatır mısın?
80 tane bölüm var bebeğim. İlk 20'si çok kolay. Ortadaki, ay ortadaki demişim.
Ablacım sen ne anlatıyorsun ya? Niye koydular seni buraya? Anlamadım ki, ben direkt oyuna girerim. Ona. O ne lan? Rengarenkmiş la burası. Allah! Lan! Oğlum pelerin çalışmıyor, beni niye attınız aşağıya? Anam! Lan bu nasıl bir oyunmuş böyle? Oh! Oğlum çok eğlendim lan. Anam kalede var burada, dur bir. Ola öbür bölüme bakayım ne varmış. Aa, engeller gelmeye başladı. Hey şimdi Allah. <laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Günün sorusu, en sevdiğiniz erkek şarkıcı kim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar inanır mısınız, oyunu yeni anladım. Şimdi biz buradan aşağı atlıyoruz ya, burada böyle engeller mengeller geliyor. Aralardan derilerden aşağı kadar ulaşmaya çalışıyoruz anam. Zor sıyırdım. Ama oynadıkça çok zevkli oluyor lan. Oo, havaya zıplaması da çok güzel. Her geçtiğimiz bölümde de değişik şeyler var. Oo, kardan adamlar. Dur bakayım buradan da geçebileceğiz mi? Şöyle sıyırmam lazım. Lan sopası gelecek valla. Hey yu, buraya da geçtik.
Allah'ım bu bir rüya olmalı. Lollipoplara bak. İnşallah gelecekte şundan bir kere ısırayım.
Hı, al. Lan. Oğlum ısırdık öldük lan hemen. Kaç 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 buradan kaç hemen. Oğlum gerçek sandım lollipoplar lan. Neymiş arkadaşlar, her gördüğünüz şeye hemen atlamayın benim gibi, tamam mı? Arkadaşlar dediğim gibi ilk 20 bölüm çok kolay. Buralardan böyle hızlı hızlı geçiyoruz bakalım. Ondan sonra neler geleceğiz. Oğlum buralar nelermiş lan böyle. Dur bakayım. Aha, çimenlikler aslında. Aha. Lan daralıyor burayı iyicene. Lan yan dönmem lazım. Kollarım gitti. Arkadaşlar burada yan dönmek gerekiyormuş. Şimdi geçebileceğim ha. Böyle geçerim herhalde. Anam. Vallahi geçtim. Yalnız var ya, oyunda atladıkça böyle böyle daha bir iştahlanıyorsun. Daha bir eğlenceli oluyor. Gittikçe de zorlaşıyor diyecektim de burası biraz kolaymış. Oğlum nereye geldik lan? Aha bunlar kim? Heh, kesin paralıdır. Neyse sonra alırız ya, şimdi acelemiz yok. Oo, çimler mimler vallahi güzel yapmışlar ha. Geliyorum. Allah, balıklar varmış burada. Dur şu aradan sıyırayım ben. Oğlum kolum. Vallahi kolum değdi. Alev aldı lan kolum.
Abi burası nasıl bir yermiş böyle? Atlıyorum. Aha, makyaj malzemesi mi lan onlar? Yok lan, iPhone'muş, telefonmuş. O nasıl telefon öyle rengarenk? <laughs> Güzel atladık burayı da. Bakalım şimdiki yerde ne var? Oğlum bunlar çok sivri. Hii. Lan anam. Lan çok sivriler, gelmesin sakın. Vallahi sıyırdık. Lan gittikçe zorlaşıyor. Lan penguenlere bak. Şunu alsam mı ki la? Çok hoşuma gitti, dur alayım. Aha aldım valla. Hani niye değişmedim? Lan. Lan niye değişmiyorum? Paramı ver lan. Aldın diyor. Lan paramı ver geri. Değişmedi arkadaşlar. Haram olsun. Haram olsun Robux'larım size. Haram olsun. Anam. Ulan çok sinirlendim. Her yere atlayacağım. Anam atlayamadım. Oha limonlara bak. Oğlum benim Robux'umu verin lan çabuk. Çabuk benim Robux'umu verin. Sinirden çok hızlı atlıyorum arkadaşlar. Bura neymiş la? Oo, kipap mı lan ne bu? Aha rengarenk. Tamam tamam, burası iyiymiş. Şöyle yan dönelim. Anam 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 anam, pelerini sıyırdı vallahi. Çok eğlenceli lan bu oyun. Yalnız bir ufaktan korkmaya başladım. Bölümleri çok hızlı atlıyoruz. Bakalım sonunda ne olacak. Gittikçe zorlaşıyor çünkü oraya. Oo trenlere bak. Lan lan. Bak kafam. Oğlum zorlaştı lan bura. Lan atlayamadım. Anam bu ne? Çık git. Aldık yalan az önce vermediniz zaten. Anam şu arada geçmem lazım. Lan. Oğlum gittikçe zorlaştı lan bu oyun. Gel kardeşim gel. Onlar dolandırıcı, alma oradan bir şey. Oha banka mı lan bura? Nasıl bir güvenlik var burada? Lan. Vay arkadaş burayı nasıl geçeceğiz lan? Daha kaçıncı bölüm bu? Şöyle bir bakayım aşağıya. Vallahi atladım şuradan. Oha trollara doğru gideceğiz. Anam anam. Ah sıyırdım. Arkadaşlar böyle bir iki atladım mı çözüyorsunuz olayları. Oha <laughs> daha nereden atlayacaktım. Anam şöyle sıyırarak gidelim lan, şuradan bir şey olmaz. Bak çözdüm, iyicene çözdüm olayı vallahi. Abi bu ne lan, Matrix mi bura? Lan. Oğlum benim döndü yemin ediyorum. Yemyeşil lan her taraf. Şuradan da sıyırmamız lazım. Abi bura çok zor. Bura çok zor. Anam buraya geçebileceğiz mi acaba? Gözlerim görmüyor ki nereye atlayacağım. Dur bakayım. Şuradaki aradaki boşluğa gitmem lazım. Aha. Vallahi gittim ha. Birazcık dikkat yetiyor. Oğlum lav mı lan bunlar? Oha. Abi ne yaptınız siz ya? Nasıl bir şey bu? Anam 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 anam. Ah. Aha bitti mi lan oyun? Yo. Ha bitmemiş. Polis abiler vallahi ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Polis karakoluna yandan bakış. Öyle polise yan bakarsan olacağı oydu. Tamam abiler, özür dilerim, şu kenardan ben gideceğim ufak ufak. Ha şöyle yukarıdan yukarıdan gidelim. Anam polis geliyor. Dur lan, yakalama beni. Aa buraya da geçtik. Ay yine geldi virüs. Gıcık virüs, git hayatımızdan pis virüs. Buraya da bulaşmış. Aa pigi mi la o? Oğlum ben buraya atlamam ya. Kesin içeride pigiler var.
Peppa Pig.
Anam vallahi pigi var. Lan gitmem ben.
This is my little brother George.
Siz gidin oğlum.
Mummy Pig.
Allah geliyorum.
This is Daddy Pig.
Gideyim pisler. Allah çok korkuyorum bunlardan. Lan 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 şuraya gideyim. Oh. Vallahi geçtik, iyi oldu. Bura neymiş? Oha, arabaların altından geçeyim. Oğlum nasıl bir eğlenceli oyun diyecektim ya. Kafam gitti yine. Neyse yukarıdan gidelim. Vallahi arabanın tekeri falan çarpıyor. Heh. Oğlum tavuklu yerlere geldik. Müzik de iyiymiş. Aa vallahi tavuklar. Yumurtlamayın la buraya. Allah tüylerinden geçiyoruz. <laughs> Çok eğlenceliydi la bu bölüm. Oha. Bu neymiş lan, nasıl bir renkler bunlar? Abi ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Vallahi şansa gidiyorum şu anda. Allah'ım deme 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 deme. Oha. İlk atlayışta atladım. Burada neler varmış? Aha petler var. Ulan petlerin arasından geçerken ısırmayın bizi. Buraya da gittik oğlum, gittikçe zorlaşacaktı bu, iyicene kolaylaştı. Ya da bana mı öyle geliyor acaba? Dur bakayım. Oha otoyol. Lan geçecek yer yok. Anam şuradan yan dön. Anam. Ah. Ayağım kırıldı. Otoyolu zor yapmışlar vallahi. Şuradaki boşluğa gideceğim ama nasıl gideceğim? Şuradan yan dönmem lazım. Allah! Döndüm. Vallahi döndüm. <laughs> Buz gibi lan bura. Lan soğuk yerlere getirmeyin beni, sevmiyorum. Abi o ne lan? Vallahi buraya da geçtik. Lan gittikçe gözüm bozulacak. Bu nasıl oldu lan, rengarenk. Lan orayı ben nasıl tutturayım? Anam. Lan tutturmam lazım orayı. Anam. Lan yanına çaktık. Oğlum küçücük yer yapmışsınız. Ben nasıl tutturayım orayı? Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi hadi. Aa bu sefer tuttu. Aa vallahi tuttu. Örümcek. Arkadaşlar örümceklerden korkuyor musunuz? Ben çok korkuyorum. Nasıl atladım buraya? Anam. Gelme örümcek. Hah. Vallahi geçtik. Artık geçtiğim bölümleri saymayı bıraktım vallahi. O kadar hızlı geçiyorum ki sonuna kadar gelebileceğiz mi bakalım. 80 bölüm biter mi bilmiyorum ama bir yerde takılırız gibi geliyor bana. Anam. Burada takılmayalım, burası çok kolay.
Dur. Abi göremiyorum ki. Lan nerenin içinden geçtim göremiyorum. Anam anam şuraya ileri gitmem lazım. Vallahi sıyırdım. İyi sıyırdım, gerçekten sıyırdım. Yalnız gittikçe görüntüler çok güzelleşiyor. Oh burayı da atladım. Oo satranç. Arkadaşlar satranç oynamayı bilenler yorumlara yazsın. Allah şahmat yapacağım şimdi. Abi şuradan girmem lazım. Şuradan girmem lazım. Şuradan geçmem lazım. Dönmem lazım. Hop buraya da geçtik. Aha dama. Dama bilenler var mı? <laughs> Lan ne kadar çok oyunun içinden geçtik. Hop. Anam anam anam. Görmedim ki nereye gireceğimizi. Tamam şimdi anladım. Küçük yere doğru gideceğim. Dur bakalım şuradan aşağı sağa doğru gelip gelip geldim. Vay 38. bölüme kadar geldik ya. Vallahi gözle kaş arasında çok güzel eğlenerek geldik de. Burası nasıl bir şeymiş, burası nasıl bir şeymiş. Bundan sonraki bölümleri düşünemiyorum. Oğlum çok hızlı bu. Abi buradan geçen var mı lan? Oğlum her tarafa çarpıyorum ben. Bir şuradan atlayayım. Lan aha bu sefer geçtim, bu sefer geçtim, bu sefer geçtim. Abi nasıl tutturamadım? Tutturdum yalan. Allah <laughs> burada ilk başta yandık. Dur bakalım arkadaşlar bu sefer geçeceğiz. Abi dokunur dokunmaz ölüyorum ya. Bu nasıl gıcık bölüm yapmışlar böyle. Allah. Oğlum oradan da geçtim oraya çarpacağım. Vallahi son bir iki kere deniyorum. Buraya da geçemezsem tamam daha yeter. Herhalde geçemeyeceğim arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bu oyunda kaçıncı bölüme kadar gittiniz ne olur yorumlara yazın bir. Vallahi ben 38. bölüme kadar sizler için geldim. Bundan sonrası artık sizde arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.